Günün minikler 100 metre karışık yarışı başlıyor. Startla birlikte çok iyi bir start alan Efehan Duru kelebek mücadeleyi önde götürüyor. Arkasında Arda Çalışkan, yanında Ege Çakmak, dördüncülükte Talha Öztürk, beşincilikte Tunga Bayrak. Evet, Efehan Duru'nun güçlü ataklarını görüyoruz. Tunga Bayrak ikincilikte, Arda Çalışkan ikincilikte, Talha Öztürk üçüncülükte ve ilk 25 dönülüyor. Sırt üstü mücadele başladı. Efehan Duru'nun çok rahat ataklarını görüyoruz. Yanında Arda Çalışkan, üçüncülükte Ege Çakmak, dördüncülükte Talha Öztürk, beşincilikte Tunga Bayrak. Evet, Efehan Duru farkı açıyor. Arda Çalışkan bırakmıyor. Ege Çakmak üçüncülükte, Talha Öztürk dördüncülükte, beşincilikte Tunga Bayrak ve ikinci 25 metre bitiyor. Hep birlikte dönüyorlar fakat Efehan Duru kurbağa ile önde başlıyor. Yanında Arda Çalışkan, üçüncülükte Ege Çakmak, dördüncülükte Talha Öztürk, beşincilikte Tunga Bayrak. Efehan Duru önde fakat Arda Çalışkan güçlü ataklarla geliyor. Arda Çalışkan geliyor. Efehan Duru'yu bastırıyor. Üçüncülüğe de Ege Çakmak giriyor. Dördüncülükte Talha Öztürk, beşincilikte Tunga Bayrak. Bu şekilde son 25 metreye giriliyor. Dönüşle birlikte serbest mücadele başladı. Uzak ara farkla Arda Çalışkan önde. Efehan Duru ikincilikte, Ege Çakmak üçüncülükte, Talha Öztürk dördüncülükte. Arda Çalışkan giderek farkı açıyor. Efehan Duru geliyor. Ege Çakmak geliyor. Talha Öztürk geliyor. En dışarıdan da Tunga Bayrak geliyor. Tunga Bayrak geliyor. Nereden çıktı bu çocuk?